Hastalanmayan bir çocuk sahibi, bebek sahibi olmak da öyle kolay değildir. Bunun için size altın öğütler veriyorum. Bakın birincisi, hamile olmadan en az altı ay öncesinde hazırlanmanız gerekiyor. Çünkü siz hamile olduğunuzu bir ay kırk gün sonra öğreneceksiniz. O zamana kadar çocuğun eli, kolu, doku organları gelişmiş oluyor. Peki önceden ne yapacaksınız? Sağlıklı besleneceksiniz. Folik asit değerleri çok önemlidir. Kan tahliline bakacaksınız. Folik asit kaynaklarından çok iyi faydalanacaksınız. Hamilelik dönemini sağlıklı geçirmeniz gerekiyor. Gerek beslenmeniz, hareketli yaşamınız, uyku durumu, psikososyal durumu çok önemli. Normal doğum yapılacak. Doğumdan sonra bebek hemen annenin kucağına verilecek ve anne sütü iki yaşına kadar beslenecek. Bundan sonra da çevre şartları, o çocuğun, o bebeğin de hareketli yaşamı, uyku düzeni, çevredeki kirli etkenlerden, kimyasallardan uzakta kalması, manyetik alanlardan uzakta kalması sağlanacaktır.